Şimdi arkadaşlar e, kullandığımız database'in adresine giriyoruz. Neredeydi? Bakın app inventor appspot nokta com. Buraya girdik. Aslında tam olarak burası da değil de dur hemen göstereyim siteyi. Şuraya geliyorum. Bakın Creating a Custom TinyWebDB S Service var. Yani custom olarak Tiny Web Database servisini çalıştırma var. Oraya geliyorum. Burada arkadaşlar problemlerden bahsediyor. Yani bizim kullandığımız web'in problemlerinden bahsediyor. Default'ta diyor. Default'ta burası test amaçlı kullanılıyor. Yani neresi? Bizim belirlediğimiz bu site test amaçlı kullanılıyor. bin tane girişe izin veriyor. Aynı zamanda arkadaşlar binden fazla giriş olduğunda veriler kayboluyor. Burası tamamen test amaçlı kullanılıyor. O yüzden biz bir önceki uygulamamızda işte e, Aslı, Hasan gibi değerler girmemize rağmen veya pardon ne dedik, Ali, Veli, Selami gibi değerler girmemize rağmen uygulamayı on dakika sonra çalıştırdığımızda sizin denediğiniz A B C rakamlarına falan ulaştık. Sebebi buydu. Bunun için kendimize özel bir web servis oluşturmamız lazım. Kendimize özel olması lazım. Ne yapacağız kendimize özelde? Uygulamada, uygulamada arkadaşlar şurada kullandığımız adresi designer kısmında şurada kullandığımız adres default adres. İşte bu adresi değiştirmemiz lazım. Bunun için neler yapacağız arkadaşlar? Bunu anlatıyor aslında bu tarafta. Bir sürü şey açık. Bunu da kapatayım. Burada arkadaşlar hepsini tek tek anlatıyor. Nasıl yapılacağını. Orada bakın sample kodu indiriyorum. Custom TinyWebDB'nin sample kodu var. Şu siteye girdim. Code Google nokta com App Engine. Burada yine dokümanlar falan var. Direkt arkadaşlar şöyle diyorum. Ee, neydi bizim uygulamalarımızda? Size yolladığım datalar burada. Google App Engine. Bu şekilde aratıyorum. Google App Engine M S I diyorum arkadaşlar. bir nokta dokuz çıktı. Burada bir site vardı. Orada şöyle bir arayayım. Şu arkadaşlar Google App Engine. Buraya giriyorum. İşte güncellendiği için yeni şeyler var. Ben tam olarak yenisini bilmiyorum. Burada anlatıyor. Bakın biz burada Python'u indireceğiz arkadaşlar. Python'u indireceğiz. Aynı zamanda size gönderdiğim, bu arada S D K for Python olanı indireceğiz. Size gönderdiğim uygulamaların içerisinde başka neler var? Bu Custom TinyWebDB bizim örnek kodlarımız. Bu örnek kodların içerisine girip bir şeyler değiştireceğim. Python'u kuracağım. Aynı zamanda Google App Engine'i kuracağız arkadaşlar. Google App Engine'i de bakın şurada download kısmı var arkadaşlar. Bakayım bir download'a. Download kısmına geliyorum. Burada deprecated diyor. Aslında şu anda çok fazla kullanılan bir yöntem değil ama biz bunu kullanacağız. Google App Engine'in eski sürümleri var arkadaşlar burada. Eski sürümlerinden istediğimizi indirebiliyoruz. Mesela kaç olsun? En sona gelelim, yüz doksan dokuz. Açtık yüz doksan dokuzu. İçerisinde bakın bir sürü zip kodları var. Bize lazım olan hangisi? bir doksan dokuz M S I. kırk dört megabaytlık bir dosya. Hepimiz indirmeyelim diye ben onun bir benzerini kaç bir dokuz kırk M S I paketini indirdim. Tıkladığımız zaman zaten direkt iniyor arkadaşlar. Direkt iniyor. İndirme işlemi böyle. İkincisi için şeye geliyorum. Python'un sitesine giriyorum arkadaşlar. Bunu da indirmemiz gerekiyor. Python download veya işte direkt buraya geliyorum. <coughs> Download diyorum. All release. All release. Şu arkadaşlar sağ taraftaki Python'u indiriyorum. iki yedi on üç. Diğer indirme adresim de bu. Bu arada video çalışıyor değil mi? Diğer indirme adresim de bu. Öbürü de zaten indirmiştik Custom TinyWeb'yi. Toplam üç tane indirme işlemi yapıyoruz. İndirdik. Bütün klasörlerimiz burada. Önce Python'u kuruyorum arkadaşlar. Sağ tıklıyorum, yükle diyorum. Default olarak Python'u kurdum. Kurulurken videoyu uzatmamak adına beklemiyorum. Herhangi bir ayar yapmıyorum arkadaşlar. Next next diyorum. Finish dedim. Python kuruldu. Python'un sağlıklı kurulup kurulmadığını arkadaşlar bakın şurada Python'un komut satırı var. Komut satırına tıkladığımızda eğer bakın bu şekilde görünüyorsa, bu şekilde görünüyorsa demek ki Python doğru bir şekilde kurulmuştur. Hı hı. Bu şekilde görünüyorsa doğru bir şekilde kurulmuştur arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Python'u kurduk. İkinci olarak Google Google App Engine kuruyoruz arkadaşlar. Google App Engine kuruyoruz. Google App Engine'e de sağ tıklıyorum, yükle diyorum. Bakın yüklerken burada bana Python iki nokta yedi bulundu diyor. Burası önemli. Python iki nokta yedi bulundu diyor. Öncesinde Python'u kurmuş olmamız gerekiyor yani. Kurduğumuz için bir sıkıntı yok. Burada da sözleşmeyi kabul ediyorum. Next diyorum.
Ve arkadaşlar burada da ekstra bir şey yapmadan kuruluma devam ediyorum. Finish deyip bitiriyorum arkadaşlar. Kurulum tamamlandı. Ardından Custom Tiny Web D B S'e geliyorum. Klasöre çıkart diyorum. Custom Tiny Web D B S klasörü de bu şekilde çıktı. Ardından arkadaşlar bu Google App Engine'i açıyoruz. Masa üstüne de ikonu gelmiş olması lazım. Bakın burada. Google App Engine'i açtık. Şunu bir sileyim arkadaşlar. Başlangıçta bir şey olmaması gerekiyor. Seçip bu şekilde geliyor. Arkadaşlar buradan File, Add Existing Application diyorum. Var olan bir tane uygulamayı ekle. Ardından Application Path'ine de arkadaşlar size yolladığım kontrollerden bak App Inventor, App Proc, Tiny Web D B S. Bakın burada Custom Tiny Web D B S'in içerisinde App Inventor D B A'yı seçiyorum. RAR'dan çıkardım ya. RAR'dan çıkarmış olduğum dosyanın içerisindeki App Inventor D B'yi seçtim. Portlar da arkadaşlar siz değiştirebilirsiniz ama değiştirmezseniz de olur. seksen seksen portu, admin portu da seksen portu. Add deyip bu şekilde ekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar seçtim. Seçtikten sonra Run'a basıyorum.
Nasıl hocam?
Bakın yeşil çalışıyor. Seçtiğimde de şu şekilde tıklayıp loglarını görebiliyorum. Bak ne diyor? Default olarak localhost seksen seksende çalışıyor diyor.
Hmm.
Şu an lokalimde çalışıyor.
Niye oraya gidiyor?
Gördünüz başlangıçta seksen seksen portunu verdik ya.
Ha, zaten yazıyordu, evet.
Tabi tabi o yazıyordu. Ben herhangi bir şey yapmadım yani. Ardından arkadaşlar browse dediğimde bakın beni localhost seksen seksende bana bu ekranı açtı. Benim zaten derdim, benim amacım bu ekrana ulaşmak değil mi arkadaşlar? Ama bana özel olanına ulaşmak. Tamam. Mesela buraya değer girelim. Tag'im ne olsun? İsim. Value'm ne olsun? Ali. Store value dedim. Kaydetti. Kaydetti. Sayfayı yeniledim. Bakın alt tarafta gösterdi. Bunu daha önce yapmışım. Ben sileyim. Bakın. Ali ne yazdım ben? Key'ine isim dedim. Value'suna Ali dedim.
Silelim bunu ya, bir daha yazalım. İsim Ali. Bakın storevalue diyorum. Storevalue dediğimde şu an bir şey gözükmüyor. Sayfayı yenilediğimde alt tarafa bu değer geldi. Aynı zamanlarda tag'de key kısmına isim diyorum. Getvalue dediğimde de bakın şurada Ali değerini zaten görüyoruz. Şu an benim istediğim şey oldu. Fakat zaten biz bunun bunun tamamının aynısını ne yapıyorduk arkadaşlar? Buradaki uygulamada kullanıyorduk. Bakın aynı. Bir tanesi lokalde çalışıyor. Bir tanesi de arkadaşlar storevalue getvalue mantığında kullandığımız için bir tanesi de e, web'te çalışıyor. Fakat web'te herkesin ortak eriştiği bir yer burası. Bana ne lazım? Bunun bunun bana özel web'te yer ayrılması gerekiyor. Amacım o. Burada yaptığımız, lokalde yaptığımız kısmı web kısmında kullanabilmemiz lazım.